İlk düdük geldi ve mücadeleye Fenerbahçeli oyuncular başladı değerli izleyiciler. Kamara ve Radakovic de ileri gitti. Orta geldi, kafa! Kaleci Livakovic! Manay'ın kafa vuruşu sonrası çizgiden çıkarttı topu Livakovic. Skriniar. Şimdi boş pozisyonda Tadic aldı, döndü hemen yüzünü Sivas kalesine. Tadic baktı içeriye, çekti sağına. Sağ ayağıyla ortayı yaptı. Talisca kafayı vurdu. Ali Şaşal tokatladı kornere. Bekir'e doğru uzun isabetli bir top. Biraz zorlandı ama topu aldı Bekir. Oradan çıkartmaya çalışıyor. Szymański'den de sıyrıldı. Bekir, Bekir Böke yaklaştı ceza sahasına. Şutunu attı Livakovic. Sonrasında Szymański. Murat tekrar. Murat kaleyi gördü. Murat vurdu. Livakovic üst üste kurtarışlar. Livakovic. Bekir sert vurdu. Livakovic çeldi. Mert aldı şimdi. Mert Müldür. Yuvarladı Saint-Maximin'e. Saint-Maximin Harisis'ten sıyrıldı. Saint-Maximin zorluyor. Orada Sivaslılar. Üç kişi kapadı Saint-Maximin'in önünü. Şut pozisyonunu bulamadı Saint-Maximin. Edin Dzeko'nun bir koşusu vardı. Mert'ten Talisca'ya. Talisca aldı. Samba Kamara'nın üzerinden attı topu. Kendi yerde kaldı, faul. Kamara'nın faulü Talisca'ya. Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe. Talisca geldi topa. Talisca! Muazzam gol! Müthiş gol! Anderson Talisca! Fenerbahçe öne geçiyor. kırk ikinci dakikada Talisca'nın golüyle Sivasspor deplasmanında Fenerbahçe bir sıfır önde. Yükleniyor bir kez daha Fenerbahçe. Tadic bıraktı Osayi Samuel'e. Ondan Fred'e. Fred yerden Edin Dzeko tek pas. Kamara'dan döndü. Tekrar Dzeko. Yine Kamara. Fred sol tarafa. Saint-Maximin. Saint-Maximin yerden Szymański ortaya Ali Şaşal. Ardından Dzeko. Tadic ve gol! Dušan Tadic boş kaleye bırakıyor topu. Farkı ikiye çıkartıyor Fenerbahçe. Dušan Tadic İkinci yarıdaki ilk atağında golü buldu Fenerbahçe.
Fred yerden sol tarafta Saint-Maximin'e doğru. Saint-Maximin kaleyi gördü. Aradan Talisca'yı düşündü. Edin Dzeko vurdu, dışarı attı topu. Saint-Maximin yerden çıkarttı Tadic. Onun pası Edin Dzeko'dan önce Tolga araya girdi. Gerilerden gelen Mert aldı topu tekrar. Mert sıyrıldı. Mert yerde devam ediyor oyun. Tolga aldı. Bu da az önce Mert'in Harisis'le mücadelesi sırasında yerde kaldığı pozisyon. Penaltı bekledi Mert Müldür. Tolga. Uğur. Uğur Çiftçi dribling halinde. Efkan. Efkan Fred'le mücadelesini kazandı. Efkan! Muazzam gol! Efkan Bekiroğlu! İnanılmaz bir gol attı. Muazzam bir gol attı. Efkan Bekiroğlu. elli yedinci dakikada farkı bire indirdi Sivasspor. Çok uzaklardan avlıyor Livakovic'i. Sihirli bir vuruş adeta. Livakovic uçtu ama yetişemedi bu topa. Szymański orta geldi. Kafa dışarıya. Çağlar savunmadan çıktı geldi, kafayı vurdu. Dışarı attı topu. Şimdi Fred'den Edin Dzeko'ya. O bıraktı. Dönemedi Tadic. Tolga. Kıran kırana bir mücadele var. Tadic, Szymański şimdi. Ondan da Saint-Maximin'e. Saint-Maximin ceza sahasına baktı. Ortaya doğru. Edin Dzeko. Edin Dzeko vurdu, Ali Şaşal. Efkan gerildi. Efkan geldi topa. Efkan vurdu, Livakovic geldi kornere. Livakovic. Tolga'nın ortası geldi arka tarafa doğru. Bir vuruş. Top az farkla dışarı gitti Rey Manaj. Bir karşı atak fırsatı Sivasspor için. Fred bu atağın gerçekleşmesine izin vermiyor. Efkan'dan kaptı topu. Şimdi Szymański. Fenerbahçe yükleniyor bir kez daha. Szymański'nin pası. En-Nesyri yerde kaldı. Radakovic'in faulü, kırmızı kart Radakovic'e. Ceza sahasının hemen dışında En-Nesyri'yi indirdi Radakovic ve kırmızı kartı gördü. Bu sezonki dördüncü kırmızı kartını gördü Radakovic. Talisca geldi. Talisca vurdu, Ali Şaşal çıkardı bu kez. Tolga uzun oynadı Tolga. Çağlar'a gitti top. Çağlar kontrol etti. Fred. Fred'den Szymański'ye. Sol kanatta Oğuz aldı topu. Murat'ın üstüne gitti. Oğuz ortaya doğru. Tadic gelişine vuruyor. Müthiş bir gol. Yine muazzam bir gol izledik Sivas'ta. Gelişine adeta göstere göstere vurdu Dušan Tadic. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı Tadic. Sivas'ta güzel gollere bir yenisi daha ekleniyor.
Ve son düdük geldi değerli izleyiciler. Maç bitti. Net Global Sivasspor bir, Fenerbahçe üç maçın sonucu.